Tellara, kız o gözleri çakır tarar ilim tellara. O çakır gözlerinden tellara tellara, o çakır gözlerinden tarar ilim tellara. Öpecektir bu fakir tellara tellara, öpecektir bu fakir tarar ilim tellara.
Ay ağzına sağlık.
Tamam, bir tane daha
Evet sevgili izleyenlerim.
Sonra mı diyorsun?
Sevgili izleyenlerim, evet. Ee, Kop'ta bir farklı bir şey yaptık. Davullar çaldı. Koplular da şöyle, everekler de var içinde. Diyelim alınmasınlar. Ne yaptılar? Efendim çaldı, söyledi, izledik, dinledik.
Çok nerede var?
İnşallah güzel bir şey oldu.
Bir tane de var.
Çalıdereli de varmış. Ee, Kop'ta evet. Ee, bak bu da bizim farklı bir adetimiz. Ortaya davul koymak. Bu da bizim diğer bir adetimiz. Ee, Yusuf ağzına sağlık. Kardeş çok güzel idi. Teşekkür ettik.
Oğlum ben üç tane benim bu.
<laughs> Ama
Kardeş size değilim de. Öğrendim da.
evet sevgili izleyenlerim. Kusura bakmayın biraz sesim kesildi. Ben şunu gördüm Kop'ta bugün. Koplular sanki beş on yıldır hiç düğün yapmamışlar. Hiç oynamamışlar.
Haza bu davulunu açar.
Gözleri de aç, karınları da aç. Düğüne, eğlenceye. Onu gördüm ben bugün Kop'ta. Doya doya çaldılar, söylediler, oynadılar. Ara sıra ben de katıldım tabii. Ama gerçekten ben e, Kopluların, Kopluların, Everekli kardeşlerim bir de
Yarın.
hangi köydü?
Çalıdere.
Çalıdere.
Dereyle öğrenci.
Bu
Ama bu düğünlerin piri de kim?
bu düğünleri bir İhsan Sakı'ya teşekkür ediyorum ben. Tamam, eyvallah. Gerçekten e, canlılık getirdi. E, canlılık getirdi. Şimdi sevgili izleyenlerim, e, buradan ben Yusuf'un da bir Yusuf'un da bir fikrini almak istiyorum ben. Ee, çünkü devamlı düğünlere katılıyor. Bugünkü buradaki düğün, koplar çok mu acıkmışlar? Ee, ki bu kadar hareketli canlı oldu. Senden de bir görüş alalım. Şöyle şöyle yaklaş mikrofona.
Bahattin abi, Bahattin abi bugün e, Kop'ta bir başka oldu düğünler yani. Her zaman böyle olmuyordu ama bugünkü daha bir başka oldu.
He.
Düğünler bugünkü daha başka oldu. Güzel.
Evet, çok farklıydı.
Söyleme çok farklıydı.
Peki daha önce hiç sen daha önce böyle zurna çalıp da bir taraftan da e, türkü söylendiği hiç olmuş muydu?
Burada yoktu ama <laughs> yaptık onları yaptık.
Diğer köylerde yaptık mı bunu? Yaptık. Ama burada ilk mi yaptık?
Yaptık onları. Burada ilk yaptık.
Hoşuna gitti mi?
Çok güzel.
Çok güzeldi.
Güzel.
Ya şimdi e, e, İhsan Saka da kardeş repertuarı çok yüksek, geniş adamın.
Evet.
Geniş kardeş.
Evet. Dünyayı gezdik esasında. Her şeyden, herkesten bir kelime kaptık, öğrendik.
<laughs>
Çok şey öğrendik.
Gerçekten öyle.
Hiçbir şey bilmedikse gezdik, öğrendik.
Evet. Ya evet şimdi gerçekten yüzü diye demeyeceğim Yusuf.
İhsan abi olmazsa olmaz ya.
Varsa var, türküyse türkü, oyunsa oyun, Allah razı olsun. Kopların düğününü gerçekten şenletti kardeş.
Torunum ya ne demek? Torunum benim. Düğünü olan benim torunum.
Nerede sessiz olalım? Röportaj yapıyor Bahattin abi.
Bu benim torunum ne demek yani? Mecburum ben onun düğününü şenlendirmek benim boynuma var.
Abi sen de o torunun için mi şenlendirirsen?
Evet.
Yok yok. Diyor ki düğünü şenlendir. Tabii ki sadece torunum için değil, arkadaşlar için geldim de. İlla ki, illa ki, e, hayır hayır.
Bizim Kop köyümüz için, buradaki bütün halkımız için.
O şimdi, o işin detayı. Yani o işin detayı.
Evet.
Torunumu, onun,
Biz davet ettiğimiz zaman geleceksin abi.
eh, tabii, tabii, tabii Allah, Allah razı olsun.
Hep düğünümüze seni görmek istiyoruz.
Orada sorun yok.
He?
Ben çağrılanan yere kesinlikle hiçbir zaman işin ucunda acı, ağrı, ölüm olmadığı müddetçe hiçbir komşumun ne cenazesinden ne de düğününden ayrı geri kalmadım.
Erinme. Tabii. Allah aşkına. Evet. Çünkü bizim de yakında düğünümüz var. Allah fırsat verirse haber vereceğiz.
İnşallah, inşallah, inşallah. Aynı bunu gene alıp geleceğim.
Tamam.
Ha, Bahattin'i alıp geleceğim. Ha, ne olursa olsun.
Tamam abi.
Ama şimdi ben de çok hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim.
Ben de Kopköy muhtarı olarak buraya gelen bütün misafirlerime teşekkür ediyorum. Bahattin abime ve size abim çok çok teşekkür ediyorum. Bizim düğünümüzü şenlettin.
Allah razı olsun. Evet, sağ ol.
Burada halkımızı şenlettin.
Tamam.
Cenab-ı Allah o gülücükler yüzünden eksik etmesin.
Ben amin. Ben de sizin hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. İlginize, ilginize çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun, Kopköy'ümün adına ben teşekkür ederim.
Çok memnun olduk. Çok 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 memnun olduk. Allah razı olsun.
Sağ olun, var olun.
Teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Hepiniz sağ olun, var olun.
Teşekkür ederim.
Şimdi sevgili izleyenlerim, muhtar uzaktan seslendi. Tabii ki misafirler var. Ee, misafirler e, efendim e, ne yaptılar? Teşekkür şu bu derken muhtar da cevapladı ama kamera önünde bu olmadığı için muhtarı ben bir tık bekleteceğim. Bir tık. Çünkü sonunu bağlayacağız. Birazdan da helva çekeceğiz. Ama burada sözü alınmış bir bizim bir şeyimiz var.
Evet, evet, tabii.
He, alalım şu mikrofonu.
Tabii.
Şimdi bir saniye, bir saniye.
Unutmadın onu, bekliyorum vallahi iki saattir.
Evet. Şimdi biz isim soy isimle alalım.
Suat Suat Bayram ben.
Mikrofonu yakın tut.
Kopköy sakinlerimizden Suat Bayram.
Evet. Ee, muhtarımla beraber inşallah bir sandığım var.
Evet. Tabii.
Biliyor musun muhtarım?
Bir sandım.
BAYBURT türküsü var ya, bir sandığım var.
Bir sandığım
Evet.
Ha, ben tutayım istersen.
var.
Ha, yakın
Tamam, ben,
Onu bak gör ki
tut.
ben ayarlarım.
ben göremiyorum yakında.
Tamam, tamam. Tamam.
Haydi.
Bir sandığım vardı sırmadan telden, bir çift yavrum vardı tomurcuk gülden. Bir çift yavrum vardı tomurcuk gülden. Nasıl ayrılayım gül yüzlü yardan? Seneler seneler kötü seneler, gidip de gelmeye zalim seneler. Bir yanım Erzincan, vermem Bayburt'u, yıkılsın düşmanın taht ile yurdu, yıkılsın düşmanın taht ile vurdu. Sağ olasın anam, beni doğurdu. Seneler seneler kötü seneler, gide de gelmeye hain seneler. Seneler seneler zalim seneler, gide de gelmeye kötü seneler.
Devam et.
Akşamdan yükleri tay eylediler, sabahtan öküze ho eylediler, sabahtan öküze ho eylediler. Erzurum'u satıp pay eylediler. İşte böyle böyle hal deli gönül, İster ağla ister gül deli gönül. Erzurum'u satıp pay eylediler. İşte böyle böyle hal deli gönül, İster ağla ister gül deli gönül. Bu son kıtası Ermenilerin bizim bu Kopdağı'na baskından evet. sonra buradaki yani katliamı anlatıyor bu da.
Evet.
Anladınız mı? Erzurum'u da satmışlar yani.
Bugün de günlerden
Günlerde Cuma, Cuma, bugün hamama girde, kınanı yuva, ben seni sevmişem.
Cumadır cuma, yar hamama girme. Yanı yuva, ben seni sevmişem.
Kimseye deme, kanı camış vurmuş, yaram var benim.
Ellere verme.
Bugün ne günlerden, pazardır pazar, açmayın yorganı. Yaralar azar, kanı camış vurmuş, yaram var benim.
Günde günlerde
Salıdır
salı,
salan gel sevdiğim, sarın ahbar bu dünyada.
Sarın ahbari yoktur bu dünyada.
Yarın emsali kanı camış vurmuş,
Yarın emsali
Yaram var benim. Helal.
Bayburt türküsü, evet muhtar.
Teşekkür ederim.
Muhtar al bakalım.
Ya bırak abi, hepinizin sesi güzel.
Ee, noktayı muhtarımızla koyalım.
Efendim çok çok teşekkür ederim.
Evet, mikrofonu yakın tut muhtar.
Çok çok teşekkür ederim Bahattin abi. Bu e, güzel günü, bu, bu akşamı bize vallahi çok güzel değerlendirdik, değerlendirdiniz. Bize onur verdiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. Özel misafirlerimize. Bizim gene ileriki düğünlerimizde sizi tekrar davet edeceğiz. İnşallah Allah bir keder vermezse e, bekliyoruz. Abi öncelikle hepinize teşekkür ediyorum. Buradaki Kopköy muhtarı adına, köyümün adına hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Allah'ım hepinizden razı olsun. Bu arada Hafiz emmi, e, Murat Bey'in de hayırlı işler, Allah'ım hayırlı uğurlu etsin.
Amin.
Cenab-ı Allah bir ömür boyu mutluluklar diliyorum.
Amin.
Hepiniz hoş geldiniz, sefa geldiniz. Allah'ıma emanet olun. Hayırlı akşamlar.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ağlanan yere eğri.